Çok tüyler ürpertici. Bazı ünlü fast food firmaları menülerinde Arapçaya da yer vermişler. Gazetenin bir tanesi bunu böyle ifşaat gibi yazmış. Bu markalara gitme ey Türk milleti diye de eklemiş altına. Neymiş mesele? Menülerinde Arapça ifadelere de, yani yemeklerin işte isimlerinde Arapçaya da yer vermişler. Hangi firmalarmış bunlar bakıyorsunuz? Birisi Pizza Hut, öbürü de Kentucky Fried Chicken. Şaka gibi gerçekten. Duyan da zanneder ki yani bu firmaların dili, kullandıkları şeyler falan Öztürkçe de ondan sonra onun yerine başka bir şey gelmiş. İşte mesela bir tanesininkisi neydi? Double Extreme Kentucky Fried Chicken karşısında Arapçası yazıyor. Oysa yazmasa sanki öbürü hani özbeöz Türkçenin kullanımı gibi. Özbeöz Türkçe olsa olur, olmasa ne olur? Yani sonuçta menüde başka bir şeyde de dillerin çeşitliliğinin var olmasını zaten böyle bir tehdit gibi, bir şey gibi gösteren, kötülük gibi, bir yanlışlık gibi gösteren yaklaşımın kendisi zaten tuhaf. Ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani özellikle de Arapça, Arap kültürü söz konusu olduğu zaman pek çok insan rahatlıkla ırkçılık yapabiliyor, ayrımcılık yapabiliyor. Ve gündelik hayat içinde demokrat, özgürlükçü falan olarak kendisini nitelese de o konuya gelince birden sapma gösteriyor, başka bir yere savruluyor, ayrımcı ifadeler kullanıyor, aşağılayıcı bir dil kullanıyor ve sonrasında tekrar o demokrat, özgürlükçü giysisini üzerine giyinip yoluna devam ediyor. Aslında ayrımcılığın doğasında da zaten var bu. Hiçbir ayrımcı ayrımcılık yaptığı kesimden insanlara haksızlık ettiğini düşünmez muhtemelen. Yani zaten onlar hak ediyor ya da olması gereken doğrusu budur diye düşünür. Ama ister Arap düşmanlığı deyin, ister belki onun da arka planındaki İslamofobik bir önyargı deyin. Ama Araplar söz konusu olduğu zaman Türkiye'de pek çok insanda bu şeyi görüyorsunuz. Bu yanlışlığı, bu kötülüğü, bu haksızlığı rahatlıkla yapabilme durumunu görebiliyorsunuz. Bir de tabii başka bir haber daha vardı. Evet, Bakırköy Belediye Başkanı Bakırköy'de yaşayan Süryani hemşeriler için bir mesaj yayınlamış. Billboard'daki yazıyı Arapça zanneden <laughs> birileri de işte ne oluyor, niye böyle bir şey yaptınız, niye Arapça kullandınız diye soru sormuşlar. Sonra işin aslı anlaşılmış. Oradaki harflerin Arapça değil, Süryani alfabesi olduğu anlaşılmış. Ve dolayısıyla da soruyu soran da özür mahiyetinde ya aslında ben yanlış anlamışım diye bir mesaj yayınlayabiliyor. Yani Arapça olsa ne olur, Süryanice olsa ne olur diyebilirsiniz ama onun açısından Arapça olması tuhaf, olmaması gereken bir şey, Süryanice olursa normal. Gerçekten de ister Arap düşmanlığı deyin, ister İslamofobik önyargı deyin, ister Müslüman karşıtı ırkçılık deyin, bunun arka planını. Tuhaf bir durum ortada var sahiden. Biraz komik, biraz trajik ama sahiden dokunaklı, acıklı bir durum bu. Ve biz bunu yaşıyoruz şu an Türkiye'de. Aslında buradaki yasakçılar Almanya'daki mesela Türkçe tabelaları dillerine dolamıyorlar. Ama yapmaya çalıştıkları şey, yani Türkiye'deki Arapçanın ya da başka dillerin görünürlüğünü engellemeye çalışmanın belki uzun vadede ileride başka bir şeye de sebep olabileceğinin de farkında değiller. O da şu, Avrupa'da da ayrımcı, milliyetçi, ırkçı yaklaşımlar gittikçe gelişiyor ve yarın öbür gün mesela Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan Türklerin de Türkçe tabelalarına dair benzer şeyler dile getirilmeye, daha fazla dile getirilmeye başlanacak. Çünkü zaten burada Arapça tabelalar için söylenenlerin aynısını Almanya'da da Türkçe tabelalar için söyleyenler hali hazırda var. Ve buradaki yasak belki de ileride oradaki yasakların ahlaki meşruiyet zeminini de oluşturacak. Yani şöyle ifade edeyim. Türkiye bir gün Avrupa'ya dönüp de ya bir dakika bunları niye yasaklıyorsunuz diye sorduğunda siz zaten Arapçayı da Kürtçeyi de işte tabelaları yasaklamamış mıydınız? Zaten bunu siz daha önceden yapmamış mıydınız? Şimdi siz hangi hakla, hangi yüzle bize bunu söylüyorsunuz diye sormayacaklar mı? Çok muhtemeldir ki soracaklar. Ya da zaten onun böyle sorulacağını bildiği için buradan birileri soramayacak o soruyu. Yani burada bir şey var gerçekten, hani böyle bir komplo teorileriyle falan açıklıyorlar ya, işte Türkiye'deki Araplar şöyle, Arapça geldi, işte bu insanlar çoğalıyorlar, tabelaları var, görünürlük kazanıyor falan. Aslında belki hani bu komplo, ille de bir komplo varsa, ben öyle komplo teorileriyle düşünen birisi değilim ama ille de bir komplo varsa belki de tam da bu kendi kendimize yaptığımız bir komplo ya da birilerinin komplosunun yürütülmesi olarak da görmek çok daha makul. En azından ilk açıklamayla karşılaştıracak olursak. Çünkü aslında şu an yapılan, Araplar üzerinden yapılan, Arapça üzerinden yapılan bu ayrımcı yayınlar Türkiye'nin dokularına saldırıyor. Yani Türkiye çeşitlilikle harcı yoğrulmuş. Arabı da var, Kürdü de var, Ermenisi de var, Yahudisi de var. Çeşit çeşit insanların bir bileşimiyle oluşmuş bir şey. Eğer siz bu unsurlardan bir tanesini alıp da ona saldırırsanız, onu hedef haline getirirseniz aslında birliği oluşturan harcı tartışma konusu haline getirirsiniz. Onu bozarsınız, mayayı bozarsınız, çeşitliliği bozarsınız.
Ve eğer birileri gerçekten Türkiye ile ilgili kötü bir şey yapmak istiyorsa tam da yapacağı şey budur. Buna hizmet etmektir yani. Şimdi zannediyor musunuz ki siz Türkiye ile ilgili ya da başka bir ülke ile ilgili olumsuz bir şey yapmak isteyen, komplo yapmak isteyen o ülkede ayrılıkçılığı savunsun? Tam tersine bir düşünürün çok güzel bir sözü var. En etkili bölücülük diyor, birlik sloganı üzerinden yapılandır. Ve şu an birlik sloganı üzerinden işte Türkiye'nin birliği ya da Türkiye'yi düşünüyormuş gibi bir dil kullanılarak yapılan şey aslında Türkiye'nin tam da dokusuna saldıran, onu bölmeye yönelik bir yaklaşım tarzı. İster bilinçli bir şey olsun, ister sadece bir aymazlık ya da tamamen yanlış bir zihniyetin yansıması olsun ama sonuç oraya varıyor.